Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dibbys'de öğrenci kayıt silme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle burada sınıf listenizi açmanız gerekiyor. Yani burada e, sınıf listenizi açıyorsunuz. Sınıf listenizi açtıktan sonra hangi öğrencinin kaydını silecekseniz ismin yanında yer alan açılmayan güncelle kısmına pencere açılacak. Yani güncelle kısmında bir pencere açılacak. Buraya tıklıyorsunuz. Ardından güncelle kısmında ayrıldı butonunu göreceksiniz. Ayrıldı seçeneğini basarak öğrencinin kaydını ayrıldı olarak silebilirsiniz. Yani dediğimiz gibi öğrenci kayıt silme işlemi dibbys üzerinden kolaylıkla yapılabiliyor. Bunun için de ekrandaki adımları takip etmeniz, uygulamanız yeterli olacaktır. Sınıf listenizi açtığınızda öğrenci kayıt silme işlemini de başarılı bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.